Geçen hafta Bitcoin, Bitcoin dominansı, U S D T dominans ya da Total üç gibi grafiklerin hepsine bir analiz yapmıştık. Tam da dediğimiz gibi ilerlediği için tahta hemen bunun ardına bu analizin devamı niteliğinde bir video daha çekmek istedim. Yine fiyatları ve seviyeleri not almanızı istiyorum. Elbet yararınıza olacaktır. Hemen analize geçelim. Sırasıyla Bitcoin, Bitcoin dominansı, Total üç gibi grafikleri tek tek kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar akümülasyon bölgemiz vardı Bitcoin'de. Bu akümülasyon bölgesi için ne demiştik? Fiyat daha buralardayken bu seviyeyi, yani koordinatlarını da verdiğimiz zaman şöyle alt koordinatını açalım. doksan bin yedi yüz elli dokuzu hacimli kırması gerekir ki bu hacimli kırış akıllı parayla tekrar bu akümülasyon bölgesinin üstüne atış demektir. Zaten orada bir karalama da yapmıştık yine çubuklarla. Ve burayı tam olarak bakın tam söylediğimiz gibi akıllı parayla kırdı. Yani bu seviyeye o kadar sert giriş yaptı ki buradaki e, satış baskısını çok hızlı yendi ve güçlü bir alışla fiyatı yukarı götürdü. Şimdi her şeyden önce önemli olan kırılımlarımız vardı değil mi? Şimdi bu yükselişte tabii Bitcoin klasik teknikçilere de kıyak geçti. Çünkü klasikçiler şu düşeni çizdiği zaman gayet nizami bir şekilde burası kırıldığı anda buradan pozisyon aldılar. Tabii ki akıllı paracılar ne yaptı? Buradaki manipülasyonu gördü. Aylık range'i çizdi ve bu dönüş noktasında pozisyon aldı. Hedefi de tam olarak bu bir önceki ayın tepe range'iydi. Şu anda beş gündür de orada oyalanıyoruz. Güzel hareket etti. Herkese kazandırdı aslında çok kolaylıkla ve yukarı fiyatına devam etti. Eğer ki geri çekilmek isterse o zaman da demiştik. Birincisi buradaki yatayımız, yani market yapısının bozunum noktası. Bunun kalınlığını değiştirelim. Bu market yapısının bozunum noktası geçildi, sert geçildi. Burası bir breaker block oluşturdu bize. Market structure break noktamız değil mi? Price Action kanalımızdan gelenler de biliyor. Şimdi bu breaker block eğer ki fiyat geri esnemek isterse fiyatı ilk tutmak isteyecek nokta. Net bir şekilde tutar diyebilir miyiz? Elbette hayır. Ancak ilk tutmak isteyeceği nokta burası olacaktır geri çekilmek istediğinde. Aynı zamanda bu breaker bloğun oluştuğu yerde bir de buy side imbalance, yani alış yönlü dengesizlik oluşturdu. İç içe güçlü bir seviye var ve buradan tepki almak isteyebilir. Bu fiyatı bu noktanın ortasını, yani breaker block ve bu B I S'inin ortasını fiyat seviyesi olarak not alın. seksen altı bin altı yüz otuz yedi seviyeleri. Şu market structure break'i bir silelim, fiyat karışmasın. Bakın sağda beyaz kutu şeklinde seksen altı bin altı yüz otuz yediyi not alın. Burasını ilk tepki almak isteyeceği nokta olarak belirleyebilir. Eğer ki bunun altına sarkarsa o zaman farklı senaryolar işin içine girebilir elbette. Order block'a kadar bile sarkıtmak isteyebilir. O zaman yine bir video koyar kontrol ederiz. Zaten birçoğunuz da Telegram grubumuzdasınız. Orada da paylaşımlar yapıyoruz. Esnemek istemediği takdirde aylık range'i yukarı kırması gerekiyor arkadaşlar. Yani şu senaryo olmayacaksa ve fiyat yukarı gidecekse ki, ki hacimler çok güzel. Yani hacim artmaya başladı. Eğer yukarı gitmek isteyecekse kırması gereken fiyat tam olarak doksan dört bin dokuz yüz altmış dokuz. Bunun üzerinde iki üç gün kalması gerekiyor ve güçlü mumlarla kalması gerekiyor. Çünkü yukarıda bu akümülasyon bölgesine giriyor. Şunu unutmuyoruz. Her zaman bu fiyat aşağılardayken Konuştuğumuz şey neydi? Yukarıda o kadar alımlar var ki buradaki insanları kolay kolay maldan çıkarmak istemeyecek, maliyetine mümkün mertebe işkence edecek ve onları zararda çıkardıktan sonra fiyatı yukarı hareket ettirecek şeklinde yorumlamalar yapmıştık. Demek ki bu işin kar muhasebesi gerçekleştiğinde yeteri kadar kişi burada zararda sattıktan sonra akıllı parayla yukarı kırılım geldi. Bu mumun yükseğini yatayda doksan beş bin elli iki yazıyor ama tam olarak bu mumun yükseği doksan dört bin dokuz yüz altmış dokuzu not aldık. Bunun üzerinde kapanışlar bizi daha yukarıdaki likiditeleri hedefletecektir. Önemli bir likidite havuzumuz doksan dokuz bin sekiz yüz dörtte. Bunu da lütfen not alıyoruz. Bunun üzerinde zaten en tepe noktamız var. Buradaki swing'i doldurmak ister. Bir spike bıraktı. Ardından aşağı geldi sharp turn hareketiyle. Güzel bir tahta çizdi. E, düşen de belliydi. Buradaki e, manipülasyondan sonra C R T konsept gereğince yukarı gidişi de belliydi. Aslında herkese de kolaylıkla kazandırdı. Akıllı parayla da tam da dediğimiz gibi kırılım gerçekleşti. Peki bundan sonra ilerleyen süreçlerde ne bekleyebiliriz? Arkadaşlar öncelikle altcoin'lerdeki bu hacimlenme, hemen geldim grafiğine. Güzel, çünkü dominans yavaş yavaş aşağı geliyor. Tabii bizim için önemli olan ne, nedir? Her zaman dediğimiz gibi dominansın mümkün mertebe haftalıkta incelemek lazım ki gerçek bir boğa döngüsü. Ta Kasım'da boğanın ayak izleri konsept videolarımızda bahsettiğimiz şeydi bu. Haftalıkta artık bir dönüş emaresi gördüğümüzde boğanın başlarından itibaren bir şeyleri yakalamış oluyoruz altcoin sezonu için, eğer olacaksa, şu anda olmak isteyecekse. Henüz haftalıkta kırmızı mumumuz güçsüz. Gönül ister ki bir önceki haftanın mumunu komple yutan bir kırmızıya dönüşsün. Bu güzel bir emare olsun ve aşağı doğru gidişleri gözlemleyebilirim. Bu senaryoda Bitcoin'de sabit veya yukarı giderse zaten biliyorsunuz daha önceki sezonlardan tecrübeli olan arkadaşlarımız, öğrencilerimiz var. Altcoin'lerde ciddi pumplama görebiliriz. Haftalardır dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Bir ay önce, iki ay önce paylaştığımızda da buradaki spike dolmak isteyecektir dedik ve güzelce doldu. Dediğim gibi haftalıkta e, güzel bir dönüş emaresi görmemiz lazım. Şu an henüz bir dönüş emaresi yok. Spike'ın altına inmemiz gerekiyor. Bu spike'ın altındayız şu anda. Devam ederse ve burayı klasik formasyon olarak yönetip yukarı doğru vurmazsa bizim yine çok daha güçlü avantajımıza olacaktır. Ne demiştik? Bu formasyon tek başına yeterli değil. Mümkün mertebe bizim yatay seviyemizin kırılması. Hatta buradaki yatayda önemli sekiz yüz elli iki milyarlar. Bakın sekiz yüz elli ikiye çok yaklaştık ancak orayı henüz geçemedik. Bir mitige durumundan sonra bir önceki yatayımız yedi yüz doksan milyarlar kırıldı. Bu güzel. Formasyonel yapımız da kırıldı. İlk hedefimiz sekiz yüz altmış sekiz milyar olabilir. Not alalım bunu. sekiz yüz altmış sekiz milyarda güçlü bir likidite havuzu var ve aynı zamanda içerideki bir yapının hedefi. Bu hedef geldikten sonraki tepkilerine göre yine video koyarız. Daha yukarıları hedeflemek isterse, yani sekiz yüz altmış sekiz milyarın üzerinde kapanışlar gelirse ilk hedefi bir önceki ayın range'i olacaktır. Bu da yine bu mumun yükseği dokuz yüz otuz dört milyar. Bunlar önemli seviyeler. Geri çekilmek istediğinde tekrar formasyonel yapıya retest yapabilir veya akıllı para gereğince buradaki break of structure'ın optimal trade noktalarına girebilir. Oralara girip çok kafa karıştırmak istemiyorum ama çünkü çok fazla sayı söylemiş olacağım. Kısaca sekiz yüz altmış sekizi kırarsak E, bu bizim için güzel ve avantajlı, pozitif bir sürece giriş anlamına gelebilir. En azından dokuz yüz otuz dörtlere kadar bir yolculuğumuz olur. Buralarda bir oyalanma, bir geri çekilme, ardından daha yukarıdaki seviyelerde boşluklar var arkadaşlar. Kesinlikle avantaja olacaktır. Şimdi D X Y'ye geldiğimiz zaman geçmiş videoların birinde şunu söylemiştik. Her zaman Bitcoin'le ters orantılı olmak zorunda değil. Bazen aralarındaki çarpan sıfıra düşebiliyor. Bazen eksiye dönebiliyor. Eksiye döndüğünde ters orantılı düşünebiliyoruz. Birisi yükselirken biri düşüyor gibi yorumlayabiliyoruz. Ama bu her zaman geçerli değil demiştik. Zaten D X Y'nin başlarda düşüş yaptığı noktalarda Bitcoin de düştü. Ancak şu anda önemli bir destek, önemli bir talep bölgesi aşağı kırıldı ve retest de yaptı. Eğer ki bu seviyenin altında doksan dokuzlar, doksan dokuz altı yüzler bu seviyenin altında akmaya devam ederse bu olumlu bir süreç oluşturabilir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Tabii her zaman ve her zaman dikkat etmemiz gereken grafik Chicago vadelileri. Çünkü artık E T F'lerle birlikte içeride çok fazla kurumsal var ve bu kurumsalların önüne geçmek neredeyse bir retail money için imkansız. Bu kurumsalların hareket ettiği, vadeli bir şekilde hareket ettiği borsayı da incelememiz gerekiyor. Yine bir gap noktası oluştu. Tabii ki bu gap noktasındaki avantajımız ne? Şöyle sağa uzat dersek daha iyi olacak. Daha sonraki mum da mitige etmiş olması daha büyük bir avantaj. Çünkü geçmişte hareket ettiği gibi bırakıp gitmedi de biraz buradaki boşluğu azalttı, mitige etti. E, bu da pozitif duruyor ama doldurmak isterse de koordinatları unutmuyoruz. Çünkü ne zaman B T C birde yani Chicago vadelilerinde bir e, bariz gap görsek yüksek periyotlarda bunların dolduğuna zaten şahit olduk. Koordinatları doksan bir dokuz yüz yetmiş ile doksan iki yedi yüz otuz arasında. Kısaca fiyat seviyelerini not aldınız. Şu an için pozitif süreçteyiz. E, boğanın başlangıcı, yani bir altcoin sezonunun başlangıcı için e, Bitcoin dominansında daha yüksek pe- periyotlarda kontrole ihtiyacımız var. Haftalıkta dönüş emareleri bizim için güçlüdür. Bazı arkadaşların aklına şu takılıyor. Haftalıkta takip ettiğimizde geç kalabiliyoruz. Arkadaşlar altcoin sezonları nasıl biliyor musunuz? Yani bakın biz ne demiştik? Ta Kasım aylarında sepetimize suyu ekledik demiştik. iki dolarlarda, kaçıranlara iki otuz altılarda vermiştik. Şimdi altcoin sezonu geldiği zaman siz şu an bunu yükseliş olarak düşünüyorsunuz ama öyle bir şey yaşanıyor ki bu anında yirmi otuz dolarlara çıkıyor ve şok olabiliyorsunuz. Bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde on kat on beş kat yapabiliyor. Bunlar gayet olabilen şeyler ve her zaman dediğimiz gibi altcoin sezonunu hep bekliyoruz dedim. Kasım ayından beri hiçbir şekilde altcoin olmayacak demedim. Hatta canlı yayında arkadaşlar çok da umutsuzluğa kapılmıştı. Altcoin sezonu bir gün gelecek. Bu dominans böyle olduğu süreçte. Eğer ki dominans da düşerse, Bitcoin de düşerse, piyasadan total de düşerse, yani piyasadan komple para çıkarsa ve Bitcoin dominansı kırklardayken gerçekten hiçbir yükseliş yakalamazsak artık altcoin sezonu olmaz derim ama şu anda içeride para var arkadaşlar. Bu önemli. İçeride ciddi bir para var ve bir beklenti var. Bu beklenti şu an için hala devam ediyor. Şimdi şu cümleyi bağlamayı unuttuk. Dominans haftalıkta geç kalıyoruz durumu söz konusu olduğunda. Arkadaşlar şimdi bir hafta gecikiyorsunuz ama bu öyle bir basıp gidiyor ki yani siz aslında bir şeyi kaçırmış olmuyorsunuz.
Ee, bir önceki döngüde de yaşadık biz bunu. Yani dipten yirmi kat giden bir coin'in güzel bir matematiğiyle ve bütün piyasanın da uyumuyla aldığımızda bir on altı kat daha gittiğini gördük ve dip toplamda coin zaten yaklaşık dört yüz kat falan gitti. Benim söylediğim bu örnekte üç yüz yirmi oluyor ama dipten daha yukarıdan almışız demek ki. Yani dört yüz kata yakın gitti. Böyle şeyler yaşanıyor. E, o yüzden bu işte bir hafta geç alırsak ne olacak gibi streslere girmeyin. Kademeli bir şekilde alımlar yapın. Kesinlikle all in all out yapmayın. Güzel bir kar muhasebesi, güzel bir sepet yapın. Çok küçük tutarınız varsa bile e, bu yapılmayacak bir şey değil arkadaşlar. Yani bir yüz dolarınızı on on beş kat yaptığınızda size olur bin bin beş yüz dolar elinizde olmayan bir paradır bu. Ve bundan sonra da trade edebilirsiniz. E, eğitim alırsınız, güzelce geliştirirsiniz kendinizi, trade edersiniz. Onu da yükseltirsiniz. Yani sabırla, disiplinle, istikrarlı ve yavaş bir şekilde ilerleyin. Acele etmeyin. E, yüksek kaldıraçlardan da uzak durun. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.